Merhaba, ben Adem Mutlu, makine mühendisiyim. Demiryolculuk hayatım 2014 yılında başladı. Makinemizin bakımlarında ve tamirlerinde kullanabileceğimiz toplamda 7 adet mobil tamir bakım aracını 2 senelik süre zarfı içerisinde tamamladık. Bu araçların tasarımında mekanik atölye müdürlüklerinde yer alan işçilerimizden, ustalarımızdan, teknisyenlerimizden, tekniker ve mühendis arkadaşlarımızdan büyük katkılar aldık. Aracın ekipmanları teşekkülümüz envanterinde yer alan makinelerin arızalarında, bakımlarında kullanacak cihaz ve avadanlıklarla teçhiz edilmiştir. Mobil tamir bakım aracı sayesinde bakım ve arızalarda makine sevk edilmeyecek, gerek zamandan tasarruf edilecek, gerekse maddi açıdan tasarruf edilecek. Bu araçların tasarımında, malzemelerin seçiminde görev yapan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ankara'da yaşıyorum, Türkiye için üretiyorum. Demiryolculardan herkese selamlar.